Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Baran her ne kadar Dilan'a baskı yapıp artık çocuğu aldırmasını istese de Dilan kolay kolay Baran'a evet demeyecek. Hatta en son Baran uyurken her ne kadar evi terk edip tek başına o çocuğu doğurmak istese de Baran son anda Dilan'ı tekrar yetişmeyi başaracak ve Dilan'la konuşup kendisini ve bebeklerini ne kadar sevdiğini bir kez daha ona hatırlatacak. Fakat Dilan'ın yaşaması için o bebeği aldırması gerektiğini bir kez daha Dilan'a hatırlatacak. Fakat Dilan ne olursa olsun en son Baran ve bebeğiyle bir hayal kurmuştu ve o hayali gerçekleştirene kadar asla pes etmeyecek. Ve yeni bölümlerde her ne kadar Baran'a tamam deyip ameliyat masasına yatsa da büyük bir ihtimalle son anda bu işten vazgeçecek. Ve hatta Baran'ı tek başına bırakıp ondan uzaklaşacak. Çünkü böyle giderse Baran bebeği aldırmadan durmayacağını bilecek. Fakat Baran ne olursa olsun Dilan'ın kurtulması için elinden geleni yapacak ve asla Dilan'ı yalnız bırakmayacak. Ve bu ikili her ne kadar bütün engelleri teker teker aşsa da bu engeli kolay kolay aşamayacak. Tabii yeni bölümlerde Cevahir'in de ortaya çıkmasıyla işler karma karışık bir hale gelecek. Çünkü Cevahir Baran'ın kendisine yaptıklarının acısını Baran'dan çıkarana kadar asla durmayacak ve sevdiklerini elinden teker teker alacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.